Satıyor musun? Ne diyorsun?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de kız kardeşimin çiçeklerini çekiyorum. Maşallah çok güzel. Kız kardeşim dua ediyor. Bir de su koyuyor. Başka bir şey yaptığı yok ama çok güzel oluyor elinden maşallah. Her çiçekten var kız kardeşimde.
Sattığı mı çıkarttın?
Arkadaşlar annem de konuşuyor. Ne yapayım konuşma dedim ama yapacak bir şey yok.
Ah ah çiçeğine uğraşma diyorlar sana. Daha yine çiçek derdim.
Ben çiçekleri seviyorum.
Seviyorum da uğraşma. Kur'an oku.
Gelmeyecek miydi?
Kızım Kur'an oku. Kur'an.
Evet. Bugün
Şeker hava sıçıyor.
Maşallah bu da yılbaşı çiçeği.
Etraf
Bu benimdi, kötüydü. O kadar iyi değildi. Kız kardeşime verdim. O ne yaptıysa diriltti bunu. Çok güzel maşallah, sübhanallah. İnşallah çiçek de açar.
Bir de örtü koyalım çiçeğine.
Çok güzel menekşeler de açmış. Hay maşallah. Gerçekten maşallah.
Ekmek gevirmişlerle burada.
Sübhanallah.
Müşteriler gelirler.
Burada mum çiçeği.
Yarın gelirler.
Ayakkabılar bitti.
Bu da menekşe. Bu açmamış. O da açmamış.
Soyu da satarsın.
Ama şunlar çok güzel açmış. Bir de burada büyük çiçeği var. Maşallah. Kız kardeşim her gün bunlara Yasin okuyor. Ay maşallah daha burada da gizli şeyi varmış. Orayı da açıyor.
İki tane üç tane örtü ne başında var.
Kuşu da var. Ağzını yedi bunay. Burada da camın önünde güzelleri var.
Hani çavuş
Maşallah maşallah sübhanallah. Ne verdin bacı bunlara sen?
Sevgimi verdim, sevgimi.
Çok güzel gerçekten de maşallah maşallah maşallah.
Bacım da sattık bir.
Maşallah. Gerçekten çok güzeller ya. Hay maşallah bacım sen çiçekçi dükkanı aç bari. Kız kardeşimin çiçekleri.
İnşallah. Satacağım zaten çoğunu satacağım bunların. Müşteri olursa haber verirsin bana artık. Oradan müşteri çıkar.
İsteyene satıyorum diyor. İsterseniz dur şeyden yazabilirsiniz. Yorumlara.
Bir de çıkar.
Ciğerden mesajlardan evet.
Hadi Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Eyvallah. Desteklerinizi bekliyorum.